Sıla Türkoğlu'nun kariyer yolculuğu, modern Türk televizyon dünyasının en çok konuşulan ve üzerinde en çok spekülasyon yapılan hikayelerinden biri haline geldi. Genç yaşına rağmen elde ettiği devasa başarı, beraberinde büyük bir sorumluluk ve aynı zamanda endüstriyel bir baskı getirdi. Altın yumurtlayan tavuk tabiri, eğlence sektöründe genellikle yapımcılar için yüksek reyting ve garanti kazanç sağlayan isimler için kullanılır. Sıla Türkoğlu, hem dijital platformlardaki etkileşim gücü hem de televizyon ekranlarındaki karizmasıyla tam olarak bu tanımın merkezine yerleşti. Ancak bu tür bir etiket, sanatçının üzerindeki ticari yükü de artırıyor. ATA, Atatürk Havalimanı bölgesiyle ilişkilendirilen veya sektördeki belirli güç odaklarını temsil eden metaforik bir daralma kavramı, son dönemde kulislerde sıkça telaffuz edilmeye başlandı. Bu daralan çember, aslında sektörün kendi içindeki tekelleşme ve oyuncu üzerindeki yönetimsel baskıların bir yansıması olarak görülüyor. Sıla'nın profesyonel hayatında yaşadığı değişimler, sadece bir kariyer yönetimi meselesi değil, aynı zamanda sektörün devleri arasındaki bir güç savaşına dönüşmüş durumda. Oyuncunun her adımı, her tercihi ve hatta sosyal medyadaki her paylaşımı, bu büyük satranç tahtasında bir hamle olarak değerlendiriliyor. Bir oyuncu için, tehlikede olmak, her zaman fiziksel bir riski ifade etmez. Çoğu zaman bu, kariyerin manipüle edilmesi, imajın zedelenmesi veya bir projeye hapsedilerek yaratıcılığın öldürülmesi anlamına gelir. Sıla Türkoğlu'nun etrafındaki çemberin daraldığına dair iddialar, onun bu sistem içerisinde ne kadar özgür hareket edebildiği sorusunu doğuruyor. Yapım şirketleri ve ajanslar arasındaki çıkar çatışmaları, çoğu zaman genç yeteneklerin arada kalmasına neden oluyor. Sıla gibi parlayan bir yıldızın, kendi kararlarını alma sürecinde ne kadar bağımsız kalabildiği, hayranları tarafından endişeyle takip ediliyor. Özellikle son dönemdeki sözleşme krizleri ve hukuki süreçler, bu baskının somut örnekleri olarak görülüyor. Sektörün iç yüzüne bakıldığında, altın yumurtlayan tavuk olarak görülen bir ismin hata yapma lüksü neredeyse yoktur. Her başarısızlık veya her aykırı ses, sistemin dişlileri arasında ezilme riski taşır. Sıla'nın bu süreçte sergilediği duruş, aslında sadece kendi geleceği için değil, diğer genç oyuncular için de bir emsal teşkil ediyor.
Daralan çemberin bir diğer boyutu ise sosyal medya mobbingi ve dezenformasyon. Bir sanatçıyı kontrol altına almanın en modern yolu, onun kamuoyu önündeki itibarını sarsmaktır. Sıla Türkoğlu hakkında çıkan asılsız haberler ve hedef gösteren analizler, bu stratejinin bir parçası olabilir mi sorusu akıllardan çıkmıyor. ATA'nın daralan çemberi ifadesi, aynı zamanda belirli bir prodüksiyon ağına veya yönetici grubuna olan bağımlılığı da simgeliyor olabilir. Eğer bir oyuncu sadece belirli bir grubun projelerinde var olabiliyorsa, bu durum onun evrensel bir sanatçı olma yolundaki önündeki en büyük engeldir. Sıla'nın sessizliği bazen bir fırtınanın habercisi olarak yorumlanıyor. Kendi markasını korumak ve bu daralan çemberden sağ çıkmak için profesyonel bir strateji izlemesi şart. Ancak bu stratejinin içinde duygusal yıpranmaların ne boyutta olduğu, madalyonun görünmeyen tarafını oluşturuyor. Televizyon dünyasında reyting, her şeyin üzerindedir. Bir oyuncunun reyting getirme potansiyeli azaldığı an, sistem onu dışlamaya başlar. Ancak Sıla Türkoğlu örneğinde durum farklı, o hala zirvede ve bu yüzden sistem onu dışlamak yerine tamamen domine etmek istiyor. Güç odaklarının bir sanatçı üzerindeki baskısı, bazen projelerin seçimine müdahale etmekle başlar. Hangi rolü oynayacağı, kiminle partner olacağı ve hatta hangi röportajı vereceği bile bu dar çemberin kurallarına göre belirlenmeye çalışılır. Sıla Türkoğlu'nun bu süreçte gösterdiği direnç, onun karakter yapısı hakkında da çok şey söylüyor. Genç bir kadının bu denli büyük bir endüstride tek başına veya kısıtlı bir destekle ayakta kalmaya çalışması, takdire şayan bir mücadeledir. Ancak bu mücadelenin bir bedeli olduğu da aşikardır. Kariyerinin en verimli döneminde olan bir sanatçının, tehlike altında olduğu iddiaları, sektörün ne kadar acımasız olabildiğinin bir kanıtıdır. Burada tehlike, sanatın ticarete tamamen yenik düşmesidir. ATA ve çevresindeki yapıların, oyuncuların sözleşmelerindeki ağır maddeler yoluyla onları bağlaması, aslında bir nevi modern kölelik düzenini anımsatıyor. Bu düzenin dışına çıkmaya çalışan her isim, benzer bir daralma hissini yaşıyor. Sıla Türkoğlu'nun hayran kitlesi, bu süreçte en büyük koruma kalkanı görevini üstleniyor. Dijital dünyadaki örgütlü destek, oyuncunun yalnız olmadığını ve bir kamuoyu desteğine sahip olduğunu sisteme hatırlatıyor. Ancak hayran desteği bile bazen profesyonel dünyadaki kapalı kapılar ardındaki anlaşmaları bozmaya yetmeyebilir. Altın yumurtlayan tavukun sağlığı ve psikolojik durumu, paradan daha önemli görülmediği sürece bu risk devam edecektir.
Daralan çemberin içinde nefes almak her geçen gün zorlaşıyor olabilir. Yeni projeler, yeni anlaşmalar ve yeni yüzler her zaman kapıdadır. Bu hız çağında, kalıcı olmak için sadece yetenek yetmez, aynı zamanda çelik gibi bir sinir sistemine sahip olmak gerekir. Sıla'nın kariyer yönetimi, sadece bugünü değil, gelecek 10 yılı planlamak zorundadır. Eğer bugün bu dar çemberden çıkamazsa, yarın sektörün tozlu raflarında yer alma riskiyle karşı karşıya kalabilir. Bu kriz, aslında bir dönüşümün de habercisi olabilir. Sıla Türkoğlu, eğer bu baskıyı kendi lehine çevirebilirse, sektördeki güç dengelerini değiştiren bir figür haline gelebilir. ATA'nın sınırları içerisinde sıkışıp kalmak yerine, uluslararası sulara açılmak Sıla için en mantıklı çıkış yolu olabilir. Yerel baskıların etkisini kırmanın en iyi yolu, küresel bir marka haline gelmektir. Sektördeki görünmez eller, oyuncuların sadece işleriyle gündeme gelmesini değil, bazen de kontrol edilebilir bir krizle anılmasını tercih ederler. Bu sayede sanatçının pazarlık gücü zayıflatılır. Sıla'nın son dönemdeki duruşu, bir tür savunma mekanizması olarak da okunabilir. Az konuşmak, az görünmek ama işini en iyi şekilde yapmak, bu tür daralan çemberlerde hayatta kalma stratejisidir. Ancak bu sessizlik, bazen yanlış anlaşılmalara da davetiye çıkarabilir. İletişim kazaları, daralan çemberin en büyük yakıtıdır. Yapımcıların, garanti kazanç gözüyle baktığı bir ismin, kendi sanatsal derinliğini koruması çok zordur. Çünkü sistem sanatı değil, parayı alkışlar. Sıla Türkoğlu'nun tehlikede olup olmadığı sorusu, aslında Türk dizi sektörünün geleceğinin ne kadar güvenli olduğu sorusuyla eşdeğerdir. Bir starın yükselişi kadar düşüşü de sektör için bir kazanç kapısı haline getirilebilir. Bu zalim döngüden kurtulmak için bilinçli bir kariyer planlaması şarttır. Ata etrafındaki dedikodular, sadece birer söylenti mi yoksa gerçek bir stratejinin parçası mı olduğu zamanla netleşecektir. Ancak ateş olmayan yerden duman çıkmaz sözü, bu tür durumlarda sıkça doğrulanır. Sıla'nın yeteneği, bu karanlık tabloda parlayan en büyük ışıktır. Hiçbir ambargo veya daralan çember, gerçek bir yeteneğin halka ulaşmasını engelleyemez. Buna rağmen, endüstrideki kurumsal baskıların bir oyuncunun ruh sağlığı üzerindeki etkileri asla küçümsenmemelidir. Mutsuz bir sanatçı, ne kadar altın yumurtlarsa yumurtlasın, uzun vadede verimli olamaz. Daralan çemberin bir parçası da medya kuruluşlarının tutumudur. Hangi haberin nasıl servis edildiği, Sıla üzerindeki baskının dozajını belirleyen unsurlardan biridir.
Objektif bir bakış açısıyla bakıldığında, Sıla Türkoğlu'nun şu anki pozisyonu hem çok güçlü hem de çok kırılgan görünüyor. Bu ikilem, büyük yıldız olmanın doğal bir sonucudur. Sistemin, altın yumurtlayan tavuku korumak yerine onu tüketmeyi tercih etmesi, sektörün en büyük paradoksudur. Sürdürülebilirlik yerine kısa vadeli karlar önemsenmektedir. Sıla'nın önündeki en büyük engel, belki de ona çizilen sınırları kabul etmesi olacaktır. Kendi sınırlarını kendisi çizen bir Sıla, tüm bu çemberleri kırabilir. Ata ve benzeri yapılar, sadece figürlerdir. Asıl mesele, oyuncunun bu yapılar içindeki varoluş mücadelesidir. Gelecek günlerde Sıla'nın imza atacağı projeler, bu daralan çemberin ne kadar genişlediğini veya daraldığını bize gösterecektir. Her imza, aslında bir özgürlük beyannamesi veya bir teslimiyet belgesi olabilir. Kariyerindeki bu kritik eşik, onun olgunlaşma döneminin bir parçasıdır. Her büyük sanatçı, kariyerinin bir noktasında benzer bir kuşatılmışlık hissi yaşamıştır. Önemli olan bu kuşatmayı nasıl yardığıdır. Sıla Türkoğlu'nun zekası ve yeteneği, bu süreci atlatabilecek güçtedir. Ancak sektördeki kurtlar sofrasında, sadece zeka yetmez. Doğru ittifaklar kurmak ve yanlış insanları hayatından çıkarmak da bir o kadar önemlidir. Daralan çember, aslında Sıla'yı kendi iç dünyasına ve gerçek dostlarına daha çok yaklaştırabilir. Bu tür krizler, kimin gerçek dost olduğunu gösteren birer turnusol kağıdıdır. Medya baskısının ve magazin dünyasının saldırgan tutumunun arkasındaki gerçek nedenler araştırılmalıdır. Çoğu zaman bu saldırılar, bir yerlerden düğmeye basılmasıyla başlar. Sıla Türkoğlu'nun bu süreçten güçlenerek çıkması, Türk televizyon tarihindeki en büyük başarı öykülerinden biri olacaktır. Kurban rolünü reddeden bir kadın oyuncu profili, toplumsal açıdan da değerlidir. Altın yumurtlayan tavuk metaforu her ne kadar kaba olsa da, endüstrinin bakış açısını çok net özetliyor. Bu bakış açısını değiştirmek ise Sıla gibi isimlerin elindedir. Ata'nın daralan çemberi, belki de bir illüzyondan ibarettir. Korku iklimi yaratarak yönetmek, eski bir güç oyunudur. Sıla'nın bu oyunu bozacak kadar cesur olduğunu geçmişteki kararlarıyla gördük. Benzer bir cesareti bugün de sergilemesi bekleniyor. Hayranlarının, tehlikede mi, sorusu, aslında bir sevgi ve koruma içgüdüsünün sonucudur. Bu sevgi, oyuncunun en güvenli limanıdır. Fakat profesyonel dünyada duygulara pek yer yoktur. Orada rakamlar, sözleşmeler ve yayın politikaları konuşur. Sıla Türkoğlu'nun bu mekanik düzen içinde kendi ruhunu koruması, en büyük başarısı olacaktır.
Sanatçı kimliğini, ticari kimliğinin önüne koyabildiği sürece tehlike azalacaktır. Sektördeki değişim rüzgarları, bazen eski yapıları yıkar ve yenilerine yer açar. Belki de bu daralan çember, eski sistemin son çırpınışlarıdır. Sıla'nın bu yeni dönemde nasıl bir pozisyon alacağı merak konusu. Yenilikçi ve dijital odaklı bir kariyer, geleneksel baskı noktalarından onu uzaklaştırabilir. Kendi değerinin farkında olan bir oyuncuyu hapsetmek imkansızdır. Sıla Türkoğlu, kendi değerini her geçen gün daha da kanıtlıyor. ATA ve benzeri oluşumların baskısı, ancak oyuncu buna izin verirse başarılı olur. Özgürlük, bazen büyük bedeller ödemeyi gerektirir. Sıla'nın bu bedelleri ödemeye hazır olup olmadığı, onun kariyerinin finalini değil, yeni başlangıcını belirleyecektir. Tehlike çanları çalsa da, her kriz içinde bir fırsat barındırır. Bu sıkışmışlık hissi, Sıla'yı daha derinlikli karakterlere ve daha kaliteli projelere yöneltebilir. Halkın sevgisini kazanmış bir ismi, hiçbir kapalı çember tamamen yok edemez. Çünkü halkın gözündeki yer, hiçbir sözleşmeyle satın alınamaz. Sıla Türkoğlu'nun geleceği, kendi ellerindedir. Daralan çemberler, ancak biz onları gerçek kabul edersek bizi hapseder. Onun yeteneği, bu duvarları yıkacak kadar güçlüdür. Önemli olan bu gücün farkına varmak ve doğru zamanda kullanmaktır. Sektördeki manipülasyonlar, geçici bir bulut gibidir. Güneş, yetenek, elbet bir gün yeniden tüm parlaklığıyla açacaktır. Sıla'nın bu süreçteki en büyük sınavı, sabır ve strateji olacaktır. Aceleyle verilen kararlar, daralan çemberin ekmeğine yağ sürebilir. Ailesi ve yakın çevresinin desteği, bu fırtınalı denizde onun pusulası olmalıdır. Yanlış yönlendirmeler, en büyük tehlikedir. Profesyonel danışmanlık alırken, sadece ticari değil, etik değerleri de gözeten isimlerle çalışması elzemdir. Sıla Türkoğlu, bir projeden ibaret değildir, o bir sanatçıdır. Bu farkı sektöre kabul ettirdiği gün, tehlike ortadan kalkacaktır. ATA'nın daralan çemberine karşı en iyi cevap, başarıyı katlayarak devam ettirmektir. Başarı, her türlü kötü niyetli planın en büyük düşmanıdır. Bugün yaşananlar, yarın hatırlanmayacak birer ayrıntı olarak kalabilir. Ancak Sıla'nın sergilediği karakter hafızalarda yer edinecektir. Onun üzerindeki bu yoğun ilginin sebebi, sadece güzelliği değil, aynı zamanda yaydığı güçlü enerjidir. Bu enerji, baskı altındayken bile sönmemelidir. Sonuç olarak, Sıla Türkoğlu zorlu bir sınavdan geçiyor olabilir. Ancak bu sınav, onu gerçek bir efsaneye dönüştürebilir. Altın yumurtlayan tavuk olmayı reddedip, kendi kaderini çizen sanatçı olmayı seçtiği an, tüm çemberler kırılacaktır.
Ufukta görünen riskler, aslında daha büyük bir sıçrayışın hazırlığı olabilir. Bu süreçte sağduyulu kalmak herkes için en iyisidir. Sıla Türkoğlu'nun hikayesi henüz bitmedi, aksine en heyecanlı bölümleri yeni başlıyor. Bu daralan çemberden nasıl çıkacağını hep birlikte izleyeceğiz.